Tomurcuk TV'den herkese iyi akşamlar. Bugün haberimizi Dağların Sultanı olan Yıldız Dağı'ndan sunuyoruz. Benim adım Muhammed Emin Ünal. Sayın seyirciler, bugün bizi Yıldız Dağı'nda ağırlayan Sivas Valimiz Sayın Yılmaz Şimşek'e şükranlarımızı sunuyoruz.
Hayırsever Lütfi Abay İlkokulu 1D sınıfı, bugün Yıldız Dağı Kayak Merkezi'ne gitti. Yıldız Dağı'nda Tomurcuk TV ekibini konuk eden Sivas Valizimiz Doktor Yılmaz Şimşek'e çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Valimiz çok teşekkür ederiz. Sayın Valim, buraya bizi getirdiğin için çok teşekkür ederiz. Sayın Valim çok teşekkürler.
Sayın seyirciler, bugün Tomurcuk TV ailesi olarak Yıldız Dağı'nda muhteşem bir gün geçirdik. Yıldız Dağı'na bir gezi düzenleyen Hayırsever Lütfi Abay İlkokulu 1D sınıfı öğrencileri ve aileleri hep beraber güzelce eğlendiler.
Bugün çocuklarla Yıldız Dağı'ndayız. Veliler ve çocuklar bayağı eğleniyoruz. Hava da güzel. Bu organizasyonu sağlayan başta Osman hocamız olmak üzere değerli valiliğimize teşekkür ediyoruz. Bugün çocukluğumuza döndük biz de veliler olarak. Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Yıldız Dağı'ndayız. Çocuklar gönüllerince eğleniyorlar. Vali Bey'imize teşekkürler bugün bizi ayarladığı için.
Bugün çocuklarımızla beraber Yıldız Dağı'ndayız.
Bugün Yıldız Dağı Kayak Merkezi'ndeydik. Bizi buraya davet eden Sayın Valimiz Yılmaz Şimşek Bey'e çok teşekkür ederiz katkılarından dolayı.
Bugün çocuklarla değerli öğretmenimizle Yıldız Dağı'ndayız. Sayın Valimize çok teşekkür ederiz.
Bugün Yıldız Dağı'ndayız. Gönlümüzce eğleniyoruz.
Eğitim her yerdedir. Dağdadır, tepededir, okuldadır. Bugün bizim okulumuz şairlerin şiirlerini yazdığı yüce bir dağ olan Yıldız Dağı'nda.
Gelmiş iken bir habercik sorayım, niçin gitmez Yıldız Dağı dumanı?
Gerçek erenlere yüzler süreyim. Niçin gitmez yıldız dağı dumanı? Efendim, tabibim, cananım dost. Niçin gitmez yıldız dağı dumanı? Dost, dost, dost.
Buz pistinde kayak yaptık.
Kayak pistinde kayak yapacağız.
Bugün Yıldız Dağı'nda kayak yapacağız.